AKM-GAR-KIZILAY metrosu ile yeni bir hattı daha Ankara'ya kazandırmanın eşiğindeyiz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, AKM-GAR-KIZILAY metro hattını yakında açacaklarını bildirerek, bu hatla birlikte Ankara'nın metro ağının genişleyeceğini, Keçiören'den Kızılay'a aktarmasız metro ulaşımının sağlanacağını kaydetti.
Keçiören'den Kızılay'a aktarmasız metro ulaşımı sağlaması açısından da son derece önemli.
Karaismailoğlu, AKM-GAR-KIZILAY metro hattının da ilave edilmesiyle bakanlık tarafından kazandırılan hatların Ankara'nın toplam hat uzunluğunu yaklaşık 3 katına çıkarılacağını bildirdi. Günde 600 bin yolcu kapasitesine sahip hattımızdaki ilk durak olan gar istasyonu aracılığıyla vatandaşlarımız hızlı tren garına ulaşacak, yine aynı istasyon sayesinde başkent Ray ve Ankara'ya aktarma yapabilecek. Ayrıca söz konusu metrolarda çalıştırılmak üzere mevcut 108 adet araca ilave olarak 324 adet yeni nesil metro araç alım işi bakanlığımız tarafından yapıldı. Böylece hatlarda çalışan metro aracı sayısını 4 katına çıkardık dedim. Projedeki son gelişmeler hakkında da bilgi veren Karaismailoğlu, hat üzerindeki tüm imalatların tamamlandığını, test ve devreye alma işlemlerinin ise sürdüğünü belirterek, metro hattının işletmeye açılmasıyla toplam 378,9 milyon euro tasarruf sağlanmasını öngörüyoruz ifadelerini kullandı.